Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Patatesi doğrayarak başlıyoruz. Patatesi kişi başı üç yüz gram olarak hesaplayın. Orta boy. E, patates bunda önemli. Biraz fazla gider diğer yemeklere göre. Bunu kibrit patates yapacağız. Patateslerimizi yandan ince ince doğrayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Şekli önemli değil. Yağa girdiği zaman hepsi aynı olur. Şöyle bir dağıtacağız. Kızartırken birbirine yapışmasın. Arada kopmayanlar varsa onları kopartacağız. Patateslerimiz hazır. Sıra geldi tavuk göğsüne. Tavuk göğüslerini elimizden geldiği kadar ortadan ikiye bölerek incelteceğiz. Tavuklarımızı da çok ince doğrayacağız. Patateslerin şekline benzeyecek. Tavuğa girdiği zaman bunlar şişme yapar. Büyük olur, şekli güzel olmaz. Doyurucu bir yemek olsun istiyorsanız tavuğu da kişi başı yüz altmış gramdan hesaplayın. Şöyle yarım çay kaşığı tuz atıyoruz. Yarım çay kaşığı kırmızı toz biber. Az bir karabiber. Tabi bu tamamen tercihe bağlı. Az bir de pul biber. İçine tavuğumuza yetecek kadar bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı. İyice baharatları yedirdikten sonra bunu ortalama bir on on beş dakika dinlendireceğiz. Şimdi ocağın başına geçiyoruz patatesini kızartmaya. Yağımız ısındı, çatırtı kesildi. Şöyle bir tanesini kontrol edelim. Soğuk yağ atmayalım. Soğuk yağ atarsak hem geç pişer hem yağı içine çeker.
Yüksek ateşte patatesleri kızartmaya başladık. Patatesleri ara ara karıştıracağız ki nişasta olduğundan dolayı birbirine fazla yapışmasın. Her tarafı eşit bir şekilde pişsin. Karıştırmazsak küt gibi alt tarafı kızarır, üst tarafı beyaz kalır. Altın sarısı rengine gelene kadar kızartacağız. Patateslerimiz kızardı, şöyle gösterelim. Bu yemekte en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden biri patateslerin rengi. İkincisi de elinizden geldiği kadar patatesi fazla kullanmaya çalışın. Sonra tabaklara dizmeye başladığınızda patates az gelir. Çok gibi göründüğüne bakmayın. Dibine çok az, şöyle bir yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ ilave ediyorum. Tavuğu ilk attığımızda yapışma yapmasın diye. Tavamız da sıcak olacak. Tavayı bir kontrol edelim. Isınmış. Hemen terbiyeli tavuğumuzu içine döküyoruz. İçine döktükten sonra dibine dokunmayalım. Kendi e, piştiği zaman bırakın. Şimdi dibinden kazımaya çalışırsak ne olur? Tavuk parçalanma yapar. Yüksek ateşte kavurma işlemine başladık. Şöyle bir kontrol edelim. Yapışma yok. Bunu sallaya sallaya kavuracağız. Isıyı hiç düşürmeyeceğiz. Arkadaşlar e, tavuğu yüksek ateşte tam on dakika salladım, kavurdum. İçi sulu sulu, tam ızgara lezzetine geldi. Tavuğumuz hazır. Şimdi e, sıra geldi sosuyla buluşturmaya. Kişi başına üç yemek kaşığı yoğurt hesaplayın. Tabak başına daha doğrusu. Yoğurdumuzu çırptık. Az bir tuz atıyoruz. İki diş de dövülmüş sarımsak atıyoruz. Sıra geldi sosunu yapmaya, yemeğin tamamını yapmaya. Sosu için az bir tereyağı, çok az bir de sıvı yağ kullanıyorum. Soğuduğu zaman donma yapmasın, yapışma yapmasın diye. Altını da kıstım. Sosumuz burada erirken tabağını hazırlayacağız. Patateslerle tavukları isterseniz e, karışık koyabilirsiniz.
Sarımsaklı yoğurdumuzu üzerine döküyoruz. Kişi başı en az üç kaşık yoğurt hesaplayın, daha önce de söylediğim gibi. Yağ eridi, hemen içine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber döküyoruz. Yağ sıcak olduğundan dolayı bu e, yanmaya devam eder. Toz biberi döktükten sonra tereyağı kabardığı gibi ne yapacağız? Altını kapatacağız, yemekle buluşturacağız. Mis gibi tereyağı kokuları geliyor. Ekmeğe ban ye. Yemeğimiz bu. Yemeğin kefili benim. İki parça tavuktan, iki patatesten isterseniz dört beş kişilik yemek çıkartabilirsiniz. Sayfamda bin beş yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.